Merhaba çocuklar. Şarkımızın adı Sıra Olalım. Haydi başlayalım. Sıra olalım, sıra olalım. İnsanlara biz saygı duyalım. Kavga etmeden, öne geçmeden sıradakine biz saygı duyalım. Sınıfa girerken, elini yıkarken, bahçeye çıkarken sıra olalım. Sınıfa girerken, elini yıkarken, bahçeye çıkarken sıra olalım. Sıra olalım, sıra olalım. İnsanlara biz saygı duyalım. Kavga etmeden, öne geçmeden sıradakine biz saygı duyalım. Haydi tekrar edelim. Sıra olalım, sıra olalım. İnsanlara biz saygı duyalım. Kavga etmeden, öne geçmeden sıradakine biz saygı duyalım. Sınıfa girerken, elini yıkarken, bahçeye çıkarken sıra olalım. Sınıfa girerken, elini yıkarken, bahçeye çıkarken sıra olalım. Sıra olalım, sıra olalım. İnsanlara biz saygı duyalım. Kavga etmeden, öne geçmeden sıradakine biz saygı duyalım.